Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi üç Taksim yedi yüz yetmiş üç bin iki yüz elli bir ihale kayıt numaralı ilçemiz sınırlarında on dört adet park ve Doğacı Gençlik Kampı altyapı işleri yaptırılması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı iki, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Memak Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci sıradaki istekli Alparslan Terzioğlu. İşimizin yaklaşık maliyeti on sekiz milyon sekiz bin yedi yüz elli bir Türk Lirası seksen iki kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle e-kapı üzerinden teklifleri açacağız. Birinci sıradaki istekli Memak Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. on altı milyon yedi yüz doksan dört bin dokuz yüz altmış üç Türk Lirası iki kuruş. Tekrar ediyorum. on altı milyon yedi yüz doksan dört bin dokuz yüz altmış üç Türk Lirası iki kuruş. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı beş yüz üç bin sekiz yüz kırk sekiz Türk Lirası seksen dokuz kuruş. İstekli beş yüz kırk bin T L tutarında yirmi yedi on bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. İkinci sıradaki istekli Alparslan Terzioğlu. Teklifini okuyorum. yirmi üç milyon sekiz yüz doksan yedi bin iki yüz elli sekiz Türk Lirası seksen iki kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yedi yüz on altı bin dokuz yüz on yedi Türk Lirası yetmiş altı kuruş. İstekli yedi yüz yirmi bin T L tutarında yirmi on bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Komisyonca gerekli değerlendirme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı e-kapı üzerinden isteklilere bildirilecektir.